Patates, domates he. Ne lazım?
Hı. Kamera mı çekiyor?
He. Ha tabii bak, sıkıntı yok. Bak. Kediye aynı uçburnluk ya. <laughs> Komik hayvan, bir şey yesin.
Az daha ileri atılmam, dur bak.
Aralarına düşecek ki.
Pis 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 pis. Ana. Gel.
Korkusundan yanaşamıyor ki.
Zeytune.
Bir tadına baksa var ya onun.
Yiyemez o. Aha bismillah. Zeytin daha iyi.
Zeytune. Gel. Gel.
Ana dur bak dur Ahmet ha. Tamam gel ha. Ha. Baba kediye bak şimdi bak. Bak.
Oraya dövüşüyor. Kedi vermiyor oraya gördün.
Vallahi. Abla sen lan gel. Ulan kamera mı çekirdi? O ise niye demirsen?
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.